Almanya'da, Hollanda, Rusya bilmem ne o dediği yerde
8 Ocak, Meftune, Boris ve benim kibar kızım.
Ne yaptı adam ya? Averaj averaj.
Bugün orada bir düzenleme yapacağım.
Hala alakalı bir durum değil.
Balkonu temizleyeceğim.
Çağdaş bunları bilen adam da yani şimdi bu açıklama yanlış.
Sandığın içinde yatsınlar diye uğraşıyorum.
Yani biz hani bu şekilde bilet veremedik, hiçbir açık veremedik desen olabilir.
Oraya minder falan bıraktım. Ama bunlar tavuk gibi tünüyorlar
Sonra bir şey söylemek için kendini
Bu ne?
üstte.
yani düzgün oynasın için.
Sanki karşı taraf hata yapmış gibi.
Tahtaları da öyle gelişi güzel bırakmıştım.
Burada bir hata yok.
O tahta kedi salıncağı olacaktı aslında.
Evet. Hakemle suçlarken de böyle suçluyor.
Makrome iplerle. Boris gene ayağı sakatlamış. Sokakta böyle salına salına geziyor. Tıpkı mama bekler gibi.
Kayıt şey yok anladığım kadarıyla.
Sonra biri gelip saldırıyor ya da bir şey geliyor başına, ne olduğunu bilmiyorum.
Millet bariz Çağdaş'ın
Bu ayak hep böyle sakat.
%80 değil mi?
İşte
Hep topal.
90 sende
uzaktan çektikleri şutlar var hani.
Canı acıyor belli.
Bir tane var, bir kurtarışta gördüm.
Kavgalar başladı.
Evet, altı en son dakikalarda düştü.
Aha, o da yanındakiyle kavga ediyor. Ya aslında birbirlerini çok seviyorlar ama zincirleme.
Ama
Meftun ona vuruyor, o da ona vuruyor.
ya ben bilemedim hiçbir şey.
Panikledi. Ne yapacağını bilemiyor.
Yani kazanıyorsan nasıl kazandığın önemli değil. İstersen hiç top alma. Bir kere topa değsin oyuncular gol atsın.
Bugün sandığın üstündekileri alacağım.
Biraz değer kaybı olmuş.
Oraya minder atacağım.
Şeyde, Çağdaş'ta.
Bugün yine hava kapalı, yağmurlu.
Sen burada maç kazanmayı
Kuşlar ağaç dalında geziniyorlar.
Alanya şampiyonluk adayı aslında.
Bizim yavrular da onlara bakarken mest oluyor.
Şampiyon takım böyle bir sanki amatör.
Erol'un devraldığı bir takım.
Ha, evet. Amatör bir takım şeyiymiş gibi konuşuyor.
Yani şimdi o tarafı çirkin oldu yani.
Evet.
Çünkü Erol'un takımı. Erol'un sana bıraktığı bir takımı
Aslında Erol Bulut o takımı o seviyeye getirdi değil mi?